Doktor. Tak bakayım gözlüğünü. Sen kimsin?
Doktor.
Ne doktorusun sen?
Bebek doktor.
Evet, aferin sana.
Seni.
Dinle bakalım. Nasılım? Ateşin var mı?
Hmm. Çok ateş.
Çok ateş mi var?
Hadi bir daha.
Bir daha bak bakalım.
Anne bu ne?
O makas, iğne al. Ateşin...
İdiş.
O makas, iğne yap bana hadi.
İdiş.
Doktor, bana iğne yapar mısın?
Mama.
Ama o makas.
Eşi.
O makas, iğne burada.
Tamam. Hadi. Hmm. Hadi bir daha.
Bir daha bak bakayım, öyle iğne yaparsın. Var mı ateşin?
Çok ateş.
Çok mu ateş var? Hadi iğne yapalım o zaman. O ne? Aa,
Anne yine.
bitti. Bak.
Ayıcı.
Aa. E, tamam yeter. Artık iğne yapar mısın bana doktor? İğne. Burada.
Abi.
Onu yapmıyoruz peki.
Dudu.
Ne oldu?
Bu pembe. Pembe.
Evet, pembe gözlük.
Bak işi.
O yeşil, evet.
Bak işi.
Yeşil makas. O ne renk?
Çilede.
Sarı.
Çilede.
Turuncu değil, sarı.
Çilede.
Sarı.
Çilede.
Sarı. Hayır, sarı. Sarı. Peki bu ne renk?
M.
Evet, bu mor.
H. H.
Of, çok ateşim var. Hadi bana ilaç yaz birazcık. Ateşim düşsün.
M. Ya.
İlaç ver bana.
Ne du ya.
Nerede bu ilaç?
Anne du ya.
Nerede ilaç Derin?
Du.
Hadi bana ilaç getir doktor.
Ma. Ne du bu.
Bak bakalım neredeymiş ilaçlar.
Burada.
Burada mı? Hadi al. Al o zaman.
Tamam.
Ne oldu? İlaç yok mu?
Yes. No. Burada.
Evet. Getir bana ilacımı hadi.
Burada.
İçeyim ilacımı. İyileşeyim.
Tamam. Aç.
Teşekkür ederim doktor. Tamam. Hmm, yuttum. Bitti. İyileşeceğim şimdi. İçtim ilacımı.
Aç.
Tamam, içtim ben ilacımı. Bitti.
Tamam.
Heh, bu da bitti.
Heh, dur. Heh. Ma, dur, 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 dur.
Bitti doktor.
Hadi bir daha.
Bir daha mı yapalım? Hadi yapalım o zaman. Yeter.